Aşçılık, yiyecek içecek hizmet alanında aranılan bir meslektir. Aşçılar günlük olarak hazırlanması gereken yiyecekleri belli bir plan içinde bilgi ve becerisini kullanarak servise hazır hale getiren kişilerdir. Kamil Acar, bir otelin mutfağında aşçı çırağı olarak çalışıyor. O mesleğinde yükselmeyi hedefliyor.
Aşçılık mesleğini çok severek yapıyorum. Mesleği seçmekteki amacım zincir otellerde aşçıbaşı olmak.
O burada yemek pişirmeyi ve hazırlamayı, yemeklere değişik lezzetler katmayı ve nasıl sunulacağını öğreniyor. Kemal Alcan birçok öğrenci yetiştirmiş eğitmen bir usta. Aşçılığı üç kelimeyle özetliyor.
Pişirmek, görsellik ve sunum.
İyi bir aşçı, planlama, alışveriş ve depolama gibi konularda her zaman ileri görüşlü olmalı.
Sebze ayrı bir bölümde olması gerekiyor. Aynı bu yerleştirdiğim gibi olsun her gün.
Usta, kalfa ve çırak yoğun bir çalışma içerisindeler. Zorlu bir gün onları bekliyor.
Roka var. Bir de yoğurt var.
Bütün dolap kontrolleri yapıldı. Mutfakların hijyen bakım kontrolleri yapıldı.
Peynir çeşitlerinden iki tanesi gelmemiş.
Yani.
Background'umuza bakalım, hazırlıklarımıza bakalım. Personeli yönlendirelim.
Anlaşıldı. Benim mutfaktaki görevim aşçıbaşı yardımcılığı, yani sous şefi veya diğer adıyla kalfalık, halk dilindeki adıyla kalfalık. Yapılan yemeklerin kontrolü, giren ve çıkan malların kontrolleri genellikle, cost kontrolleri genellikle benim görevim.
Yemek yapmak çok eğlenceli bir iş. İlk başta kendin hayal gücünle farklı şeyler yaratabilirsin. Çünkü aşçılık sektörü öyle bir şey ki hiçbir şekilde sonu yok.
Aşçılar, restoranın ününün bir nevi temsilcisidirler.
Birçok aşçı vardır. Restoranlarda ve otellerde çalışır ama bazı misafirlerimiz restoranta değil, o aşçının yemeğini yemeye gelir.
Aşçılık, okul ve kurs yoluyla öğrenilebilir. Meslekte ilerlemek için usta-çırak ilişkisi de gerekir.
Eğitim aldım bu konuda. Bolu Mengene Aşçılık Lisesi'nden. 2 yıllık da üniversite mezunuyum. Ön lisans yaptım. Eğitim bence aşçılık için şart.
Bu meslek sonuçta bir aşk.
Yani içinde sevgi olmadığı sürece, içinde bir şeyler üretme hevesi olmadığı sürece bir insan bu mesleği üretemez.
Antre yemeğimizi yapalım ustam.
Aşçılık sanıldığı gibi sadece yemek pişirmek değildir.
Aşçının görevi organizasyonu sağlamak. Aşçının görevi hijyeni sağlamak. Aşçının görevi gelen malzemenin takibini sağlamak. Müşteriyle birebir yemek organizasyonunda veya yemek satışlarında birebir görüşürüz.
Biz şimdi bir yemek organizasyonu düşünüyoruz da.
Deniz levreği, ızgara veya tava.
Tamam, kararını kesinleştiririz.
Aşçıların çalıştıkları ortam oldukça sıcak ve nemli. İşleri zamana ve hıza dayalı.
Bir futbolcu kadar efor sarf ediyoruz.
Bazen ekstra durumlar çıkabiliyor. Sürekli bir koşturmaca içindesiniz.
Biraz sosyal hayatımda biraz eksiklikler oluyor. Tabii onda da hani dert değil, şu anda ben zaten yeni başlıyorum mesleğe.
Mesleki başarının en önemli noktası bilgileri tazelemek ve kendinizi geliştirmek.
Ana yemeklerimiz hazır.
Hazır.
Salatalarımız gitti.
Hazır, bitti.
Desertlerimiz hazır. Bir aşçı çıraklıktan başlayıp yöneticiliğe kadar gidebilir. Çıraktır, şef de parti, domu şef de parti. Tabii ki bu kısımlara ayrılıyor ama kendini yetiştirdiği zaman direkt yönetici de olabilir. Kendi işini de kurabilir.
Aşçılar okul, hastane, otel, restoran ve gemi gibi çok değişik kuruluş ve kurum mutfaklarında görev yapabilirler.
Evet, servis hazır.
Aşçılar yoğun bir çalışmanın ardından sunuma hazır. Aşçılıkla ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.